Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. TEOG sınavında çıkabilecek olan yedinci soruyla sizlerle beraberiz. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Bakın basit, sade ve güzel. TEOG e, şeyine uygun tam olarak, tamam mı? Böyle düşünebilirsiniz. Bir K L M üçgeninde K açısını vermiş. K L kenarının K M'den büyük olduğunu. Bu şekilde ifadeler varsa sizin şekil çizmenizi istiyorlar arkadaşlar. Şekil çizin ki daha kolay yapın diyor. Tamam. Bak burası K, burası L, burası da M olsun. Bu durumda K açısı doksan derece oldu mu? Oldu. K M'nin de K L'den büyük olduğunu söylüyor. Bakın burası burasından büyükse eğer bunu gören, bak burayı gören açı ne? L açısı değil mi? L açısı o zaman K L'yi gören M açısından büyüktür dersiniz. Bunların ikisinden de büyük olan zaten ne var arkadaşlar? K açısı var. Çünkü doksan derece. Üçgenin bir iç açısında doksan derece varsa diğer açılar bundan kesinlikle küçüktür. Örnek verelim, mesela burası kırk derece olsun, burası elli. Bu şarta uymaz gerçi. Burası elli, burası kırk olacak değil mi? Çünkü burası daha büyük olduğundan dolayı. Sıralama nedir? K büyüktür, L büyüktür, M'den demeniz gerekecek. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde çözebileceğiniz bir soru. Basit diye nitelendirmeyin. Biliyorsunuz hani TEOG'da çıkabilecek olan o tarz videolar, şey, soru çözümleri kafanıza yerleştirirseniz rahatlıkla yapacağınızı ben düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.